Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Konumuz tabii ki Galatasaray, Galatasaray gündemi, Galatasaray Gençler Birliği maçı, sakatlıklar, sakatların durumu, transfer, hepsini konuşacağız bu videoda. Ben video başlarken size like atarak ve hype atarak bana destek olursanız sevinirim. Gençler Birliği maçını konuşalım. Tabii çok e, saçma sapan bir maç oldu. Çok kötü başladık. E, üretemedik. E, saçma sapan bir gol yedik. Üstüne ikinci yarı kırk beş altmış beş arasını müthiş oynadık. altmış beşten sonra maçı yine bıraktık. Şimdi bunlar neden oldu? Onları konuşalım. Bir, bunların neden olma sebebi e, zaten kadrodaki sakatlar. Zaten eksik bir kadroyla maça çıkmış olmak. Kim bunlar? Osimhen, kim Yunus, kim İlkay. Mesela şimdi üç tane tabii takımın omurgası. E, ilk on birden uzaklaşınca takım tabii beklediğimiz oyunu oynayamıyor. E, ondan sonra maç içerisinde daha ilk yarının neredeyse başlarında gelen iki sakatlık. Lemina ve Singo'nun sakatlığı. Şimdi bunları konuşacağız. Şimdi bunlar, bu sakatlıklarla birlikte de Okan Buruk'un da tabii panik değişiklikleri. Yani bence düşünmeden yaptığı oyuncu değişiklikleri. Niye böyle? Mesela Yusuf Demir. Hemen şimdi bu oyuncudan başlayalım. Oyuna girdi. İkinci yarının başında derhal oyundan çıkartıldı. Şimdi bu adamı Galatasaray'da daha fazla tutmanın sebebi nedir? Yani bu adam ben, ben Galatasaray'a futbolcu olamayacağım diye zaten bas bas yıllardır bağırıyor. Abi bunu daha burada tutmanın ne manası var? Dün oyuna soktun. Bak, bir tane pozitif hareketi var mı? Dün oyuna girdi. Tek bir tane pozitif bir hareket var mı? Öyle olunca sen daha da oyundan düşüyorsun. Yani bir enerji katsın diye sokuyorsun, daha da kötü oluyor. Derhal ikinci yarı artık mecburen İlkay'ı falan sokunca e, takım toparladı. Bu toparlanma sürecinde bu maç için söylüyorum, Barış Alper'i kutlamak lazım. Çok iyi oynadı. Gerçekten çok iyi oynadı. E, gol attı, asist yaptı, e, çok uğraştı. Bir de kendisine yapılan bir ceza sahasında faul var. Yani inanamıyorum bu pozisyona nasıl penaltı verilmiyor. İşte bu penaltı verilmeyince de her türlü artık spekülasyon, her türlü hepimizin aklına her şey geliyor. Abi bir pozisyonun penaltı olması için daha ne olması lazım? Adam geldi bam diye tekmeyi koydu Barış'a, düşürdü. Abi ne istiyorsunuz siz ya? Bu gerçekten yani daha burada yani bununla şimdi insanın aklına kötü niyet gelmemesi için, kötü niyeti düşünmemek için bir açıklama yapsanız burada ne oldu biz de bilelim. Yani göz göre göre yani adam iki yüz elli tane kamerayla çekiyor abi, her açıdan veriyor. Daha ne zaman neyi göreceksiniz siz? Sonra mesela maçın yine zora girme sebeplerinden biri, Gençler Birliği biliyorsunuz on kişi kaldı ama daha önce kalması gerekiyordu. Şalay'a yapılan pozisyon faul, yüzde yüz kırmızı kart. Çocuğun ayağının halini sonra paylaştı, ayağının ne halde olduğunu. Abi sen buna kırmızı kart vermezsen yarın ayağı kırılmasını mı bekliyorsun? Yani ayağı mı kırılsın, bu mu olsun? Daha beklenti bu mu yani? Ya bunu da vermiyor, bunu da atlıyor. Bu sefer bu rakibe de bir güç veriyor, direnç veriyor. Ondan sonra maç zora gidiyor. Tabii çok canımızı sıkan şey Lemina ve Singo'nun sakatlığı oldu. Oyun işte formasyon, taktik, teknik konuşuyoruz ama daha önemli şeyler var bence.
Çok zorlu fikstür içerisinde e, şimdi Lemina'nın da Singo'nun da durumunu herkes merak ediyor. Şimdi ben Lemina'yı izledim. Kendisi maç sonrasında ya çok önemli bir şey yok herhalde dedi. Biraz ağrım vardı dedi. Daha kötü olmasın diye dedi oyundan çıkmak zorunda kaldım. Hadi o okey. Ama bu Singo'ya ne oluyor abi? İkide bir adele sakatlığı, ikide bir adele sakatlığı. Ya sen çalışmıyor musun? Yanlış antrenman mı yapıyorsun? Yanlış pozisyonda mı oynatıyorsun? İki depar atsan kasığını atıyor abi. Nasıl olacak bu iş? Beşiktaş maçında da depar atarken kasığı attı. Bu maçta da aynı şekilde. Ya bunu ne yapalım abi? Bunu bize çakmışlar mı? Nedir ben anlamıyorum. Zaten on yedi maç oynamış Galatasaray resmi maç. sekiz tanesinde oynamış. Kaçırdığı maç dokuz. E diyorlar ki ikinci yarıya kadar yok şimdi. İkinci yarıya kadar on maç daha var. on maç daha kaçırmışsın. Toplam on dokuz maç kaçırmış oluyorsun abi. yirmi yedi maçın on dokuzunda sen yoksun. Biz sana otuz beş milyon ikide bir sakatlan diye mi verdik? Yani Galatasaray kulübü yani çok fazla e, oyuncusunu koruyor. Çok fazla aman oyuncumu koruyayım, aman şey, tamam oyuncunu koru da çık bunu da bu konuda uyaracaksın, kulağını çekeceksin. Bu adam ya çalışmıyor ya yanlış antrenman yapıyor. Kimse vurmuyor çünkü maçta. Kimse bir şey olmuyor. İkili mücadeleden dolayı değil bir şey. Bu ikide bir kasığı atıyor. Sağlıklı mı değil bu, sakat mıydı neydi abi, bunun sorunu ne? Şimdi eğer dedikleri gibi ikinci yarı bir kere Gilloise Fenerbahçe maçlarında falan kesin yok anlaşılan. Ee, sonrası içinde olmayacağı söyleniyor. Böyle işte otorite olduğunu söyleyen kişiler öyle anlatıyor. Bakalım yani eğer sakatlıklar bu şekildeyse Galatasaray'ın durumu gerçekten zor. Yani ne Okan Buruk'a bir suç bulabilirim ne sahaya çıkan oyunculara. Çünkü senin ilk on birinde oynatmayı düşündüğün mesela Gilloise maçı için eğer sakatlıklar bu şekildeyse bak Yunus Akgün yok, Victor Osimhen yok, Singo yok, Lemina yok, İlkay yok. Sen resmen yedek takımla çıkıyorsun. Gilloise dediğin takım bak ilk günde söyledim, bugün de söylüyorum. Şampiyonlar Ligi'nin en sinsi takımı. Nasıl mesela ilk hafta gitti P S V'ye üç attı döndü deplasmanda gibi aynısını sana da yapabilir. Şu anda da Belçika Ligi'nin lideri bu takım. Yani on beş maçın on ikisini mi ne kazanmış falan yani bu, bu böyle sıradan kötü bir takım değil. Bir kere bunu e, net olarak e, belirtelim. yüzde yüz ilk yirmi dördün içinde grubunu tamamlar. Bunu da söyleyelim. Yani kötü takım böyle işte bunları tokatlarız falan öyle bir şey yok. Sen tam takım çıkıp en iyi oyununu oynamazsan bak bakalım kim kimi tokatlıyor. E, işte salı günü. Maalesef e, bu tür çok ciddi e, soru işaretleri var yani. Şimdi e, tekrar tekrar başa dönmek istemiyorum ama e, Osimhen'le ilgili hiçbirimizin e, şu an Gilloise maçında oynayacak mı oynamayacak mı durumunu bilmiyoruz. Veya e, İlkay Gilloise maçında yine oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyoruz. Dün oynadı bir işte tabii ikinci yarı girdi ama e, ne kadar görüntüsü fit ve ne kadar doksan dakika çıkartabilir bir görüntüsü var. Ben çok şüpheliyim kendi adıma. Gençler Birliği maçında dönecek, dön, dön, döndüğümüzde de üç oyuncu ile ilgili özel olarak konuşmak istedim. Mauro Icardi. Şimdi attığı golü Türkiye'de atacak adam belki yok yani bak. Müthiş bir vuruş yaptı yani. Müthiş bir gol vuruşu. Tak diye koydu yukarıya. Bak o ayrı bir şey. Onu konuşmuyorum. <clears throat> Oyunun içinde doksan dakikada uzatmalarla birlikte belki yüz dakikada takıma katkısı sıfır.
Ee, herhangi bir pozisyonda ön direk koşusu, arka direk koşusu, hava topu mücadelesi, ikili mücadele, zeminde yerde ikili mücadele hiçbir şekilde görmüyoruz. Çünkü girmiyor. E şimdi sen böyle bir kere hücum pres sıfır. Rakip çok rahat çıkıyor. E, o oynadığı zaman rakip çok rahat öne geliyor. Çünkü baskı yok. E şimdi bu böyle olunca tabii ister istemez iş başka bir noktaya gidiyor. Mesela dün de tabii Barış'la hücumda başladık ama hem gol yememiz etmemiz falan başka bir taktiğe itti Okan Buruk. Sonra Icardi'yi oyuna soktu. Ee, yani o girdiği dakikadan itibaren bile bence e, pres anlamında hiçbir şey veremiyor takıma. Maçtan sonra işte muhabir sorunca ben kimseye özel hayatımı bahsetmek zorunda değilim, kimseye kendimi açıklamak zorunda değilim falan filan yapıyor da sen bir kere bak sana da şunu açıklamak zorunda değiller ama bu böyle. Senin bu sene son senen burada. Yani istiyorsan iki yüz elli tane gol at, sen bu sene gideceksin. Bu vaziyetinle seni kimse çekmez. Ee, işte gol attı, o attı, bilmem ne oldu. Bak tekrar ve son kez söyleyeyim. Attığı golü Türkiye'de atacak adam yok. Ama bir tane gol attı diye de ben doksan dakikayı heba ettirmem. Onun dışında hiçbir katkısı yok. Şimdi bir ikinci oyuncuya gelelim. Ee, Leroy Sané. Şimdi dün SofaScore istatistiklerine baktım. Gol sıfır, asist sıfır, şut ikide sıfır, bir tanesi taça gitmiş. Dikkatinizi çekerim. Bak Galatasaray'ın hücum oyuncusu net gol istediği oyuncunun şutu iki. Bir tanesi de taça gitmiş. Kilit pas iki. Yanlış görmediysem topla birlikte e, hareketlerde, ilerlemede on dörtte sekiz gibi bir başarısızlık var. Yanlış hatırlamıyorsam öyle. Zaten ikili mücadele, defansa yardım falan filan hak getire. Hiç öyle bir şey yok. Leroy Sané'de. Ee, ve ısrarla her seferinde söylüyorum ki topu gelip buralarda al, mesela bunu Sané olarak düşünün. Buraya hücum ediyoruz. Top, bu adam burada top aldığı sürece hiçbir şey yapamaz, yapamaz, yapamaz. Çünkü buradan buraya kadar gitmesi gerekecek. Böyle bir gücü yok, böyle bir yeteneği de yok bence. Sürekli buralarda paslaşıyor, sürekli buradan geriye veriyor, sürekli buraya veriyor, buraya alıyor. Bir kere bile maç içerisinde şuraya bir koşu, ara koşu gördünüz mü kendisinde? Bak bir tane, ben on tane, elli tane falan da demiyorum bak. Bir tane orta saha oyuncularının Leroy Sané'yi şu boş görüp de ya da bir Leroy Sané'nin koşu göstermesiyle şuralara aralara oynadığı bir tane top gördünüz mü? <laughs> Ben görmedim, yok. Çünkü yoktu. Düşünüyorum yani belki bir tane vardı da ben mi unuttum diye ama gel yemin ederim bence yok. Çünkü adamın yani o anlamda oyun gücü kalmamış. Ya bitmiş. Belli ki çalışmamış, etmemiş ve e, artık bunları yapamıyor. <clears throat> Aynısını Gençler Birliği'nden Henry Onyekuru oyuna girdikten sonra kaç kere yaptı ona da dikkatinizi çekerim. Bak Henry Onyekuru kaç kere yaptı ona da ayrıca dikkatinizi çekerim. Girdi on beş dakika oynadı. on beş dakika boyunca on beş kere ara koşu yaptı. Şurada oynadı. Bakın buraya Gençler Birliği bu ikinci yarı düşünün. Şu kırmızı Henry Onyekuru düşünün. Buraya hücum ediyor. Belki abartmıyorum en az beş altı kere şuraya önüne top attırdı. Bir tanesinde offside diye hakem kesti ki bence offside değil, o da gol olacaktı.
Ee, bak hatırladığım o var. Bir tane ara pas, gol pası verdi, iki o var. Son dakikalara doğru bir tane şurada gene topla buluştu. O üç. Girer girmez bir tane önüne attılar dört. Hepsini oyuncu istediği için atıyorlar. Yani orta sahalar onu biliyor. O, o koşuyu attığı zaman oraya top gidecek. Çalışmışlar da belli ki. Ee, her attığı, her koştuğu top gol pozisyonu oldu. Şimdi senin oyuncu, senin kanadında bunu yapacak adam yok. Yani bu Leroy Sané değil yani. Bunu söyleyeyim. Çok zor. Alacak aheste aheste beş yüz tane pas yapacaksın. Defans yerleşmeyecek. Kötü bir takımla oynayacaksın falan da Leroy Sané sana iş yapsın. Onun dışında bu oyuncudan hiçbir ümidim yok. Bir başka oyuncuya gelelim. Maçı şurada başladı. E, Lemina ve Torreira'nın önünde Gabriel Sara. Şut sıfır. Kilit pas sıfır. Asist sıfır. Yanlış görmediysem adam eksiltme sıfır. İşte bu oyuncu Galatasaray'ın on numara pozisyonda oynuyor Dries Mertens'ten sonra. İşte o yüzden de Galatasaray hücumda zorlanıyor. Mertens müthiş derecede yetenekli. Bu pozisyonu oynamayı çok iyi bilen son derece kilit bir oyuncuydu. Ve kilidi açıyordu daha doğrusu. Anahtardı yani. Kilidi açıyordu. Şimdi bu arkadaşımızda böyle bir şey. Ben de artık diyor yok. Bak benden bir ümidi kesin. Oğlum diyor bak beni isteyen varsa diyor satın. Aklınız varsa diyor satın kurtulun. Çünkü diyor ben bunu size diyor yapamıyorum. Yani benim diyor böyle bir yeteneğim yok. Oğlum Gençler Birliği'yle oynuyorsun lan. Ligin en kötü takımı belki. Lan sıfır şut. Sıfır asist. Sıfır gol. Sıfır adam eksiltme. Oğlum sen ne oynadın dün? Sen ne yaptın bütün maç sahada? Ya anlamak mümkün değil yani. Abi insan heves eder de bir uğraşır ya. Bir heves eder de şut atar ya. Eskiden bir korner morner atıyordu. Şimdi o da yok. Şimdi o kornerlerden, yan toplardan gol de bitti. Geçen o istatistiklere baktım. Ge- geçen seneye göre yanlış bilmiyorsam yan toplardan gol bulma sayımız üçte bir oranda düşmüş. iki sene önceye göre beşte bir oranda düşmüş. Bak bu durumdayız yani. Ona göre söyleyeyim. Ee, son olarak şunu konuya da değinelim. Bu arada like atıp bana hype atarsanız, destek olursanız sevinirim. Ara ara bunları belirteyim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, mesela Davinson'u eleştiriyorlar. Abdülkerim'i eleştiriyorlar. <clears throat> Oğlum herkes iyi de Davinson'la Abdülkerim'e mi suç buldunuz? Manyak mısınız siz? Bütün arkayı bu ikisi topluyor. Ne, nedir yani? Bu, ne, ne, ne oynayacak bunlar daha bize? Sen gittin hücumda beş tane attığında bunlar altı tane mi yedirdi? Yok yan top gelmiş gol olmuş da işte orada o çıkması gerekiyormuş topa da bilmem neymiş de. Ne yapacak abi bunlar, Süpermen mi? Yani o yapabildiği kadar yapıyor işte, bu kadar. Şunu da söyleyeyim. O yediğimiz ilk gol yüzde yüz Singo'nun hatası. Singo'nun topa zıplamasına dikkat edin. Bak Singo'nun burasından gidip gol oldu. Yedirdiği gol, bak golü de o yedirdi. Yine sakatlandı, yine oyundan çıktı. Wilfred Singo tam bir hayal kırıklığı Galatasaray adına sevgili arkadaşlar. Şimdi önümüzde e, Gilloise ve Fenerbahçe maçları var.
Vallahi inşallah olabilecek en e, sağlam kadromuzla çıkarız. Her iki maçta da bütün oyunculara çok ihtiyaç var. Ben şöyle tahminen, bak gene söylerim, bu benim tahminim tabii ki. Ee, ilk on biri ve e, dizilişimizi söyleyeyim. Ben bana göre dört iki üç bir oynayacağız. Her ikisinde de. E, sağda kim oynayacak soru işareti. Şalay, gerçi Gilloise maçında Şalay de oynar da idareten o da oranın adamı değil de neyse. E, Davinson, Abdülkerim, solda Jakobs oynayacaktır. E, Kazım'ı da aferin, kutlayalım. Ama Galatasaray'ın futbolcusu değil. Ee, eğer sakatlığı bittiyse Lemina, Torreira burayı oynayacak. Önlerinde umarım İlkay oynar. Yani oynayabildiği kadar elli altmış dakika o oynasın. Ee, burada dünya futbolunun yıldızı Leroy Sané. Biz, biz, biz de biz bir şeyini göremedik. O oynar. Burada Barış, burada da e, maalesef sakatlıklardan ötürü Mauro Icardi oynayacak gibi görünüyor. İşte Icardi oynadığı zaman buradaki güç yüzden elliye düşüyor. Onu da size söyleyeyim. Tabii ki hepimizin gözleri orada Victor Osimhen'i arıyor ama bilmiyorum. Ee, sakatlık durumu ne? Bu her gittiği Afrika maçından sakat dönecekse böyle işimiz var. Geçen de size istatistik verdim. Hemen hemen her sene maksimum iki bin beş yüz dakika oynamış tüm sezonları. Normalde bir futbolcu dört bin dakika falan oynuyor. Geri kalan bin beş yüz dakika yok Osimhen'de. Hep sakat. Hep sakat, hep sakat. Wolfsburg'da da, Lille'de de, Napoli'de de, Galatasaray'da da aynı şey devam ediyor. Afrika'ya her gittiğinde en az iki üç hafta zaten sakat geliyor. Öbürü de zaten gönderdiğin zaman geri gelmiyor. Tatil matil işte bilmem ne. Böyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Yaklaşık on beş dakikalık bir video oldu. Ee, kendinize iyi bakın. İnşallah Gilloise ve Fenerbahçe maçlarını kazanırız. Like, like atıp hype atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.